Tonik lahana suyu aynı şekilde hem bu midedeki gastrit, ülser, reflüyü iyileştirir hem zayıflatır. Hiçbir yan etkisi de yok. Tamamen doğal. Hatta bazıları işte midesinden rahatsız olanlar veya başka rahatsız, alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları olanlar iksir tonik gönderiyoruz. Vatandaş diyor ki ben çok zayıfladım diyor. Zayıflamamak için ne yapayım? Yani iki buçuk, üç ayda on beş yirmi kilo veren oluyor. Şikayetçi oluyorlar. Diyorlar ki biz çok zayıfladık, ne olacak? Problem değil o zaman. Şu şekilde kullanın, zayıflamazsınız diyoruz. Açıklama yapmak zorunda kalıyoruz. Aşırı zayıflatıyor. Yani bazıları zayıflayamıyor, zayıflayamıyor diye konuşuyor. Oysa bunları kullandığında doğal olarak zayıflar ve hiçbir yan etkisi yoktur. Tamamen doğaldır. Evet.
Peki piyasaya sürülen lahana kapsülleri ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Aa, lahana kapsülü işe yaramaz. Neden yaramaz? Bazı bitkilerin destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktını kullanabilirsiniz. Lahanayı destilasyona damıtılarak elde edilen tozunu, ekstraktını içinde bir laktobacillus ve bifidobakterileri ölür destilasyon sırasında etkisi yüzde elli azalır. İki, bunun birleşimindeki metilmetilonun sulfonyum bromid isimli amino asit destilasyonda parçalanır, etkisi sıfıra düştü. Yani bunu kaynatsanız bile lahanayı etkisi sıfırdır. Hiçbir özelliği kalmaz. Özel bir yöntemle biz bunu bazı bitkileri destile edemezsiniz. Ederseniz etkisi kalmaz. Aloe vera, sarımsak, soğan, lahana gibi bazı bitkileri ekstraktını elde edebilirsiniz. Ama o bitkiler özelliğini yitirir. İçindeki vitaminler bozulur, enzimler bozulur, etken madde yok olur. Bunun birleşimindeki amino asit yok olur. Lactobacillus, bifidobakteriler yok olur. Geriye ne kalır? Hiç.